Birinci gerçek, evet biz büyük bir devlet olacağız. Bunu zaten biz de söylüyoruz. Ayrıştığımız yer neresi? Ayrıştığımız yer şu. Siyonizm buradan bizi kandırma bahanesiyle bunu söylüyor. Kendi asıl amacı Büyük İsrail Devleti'ni kurmak için bu topraklarda Kürt devletini oluşturmak istiyor. İran, Kuzey Irak, Suriye ve Güneydoğu, bizim Güneydoğumuz. Bu bölgede bir devlet oluşturmak istiyor Amerika. Bize bunu bizim hedeflerimize, bize söyleyerek bize destek olduğunu söylüyor. Zaten sizin diyor böyle bir hedefiniz var. Yani misak-ı milli hedefiniz var. Doğru, evet bizim misak-ı milli hedefimiz var. Sadece misak-ı milli hedefimiz yok ki ama biz daha önce de ifade ettim. Müslim veya gayrimüslim bütün Türk yurtlarını özgürleştireceğiz inşallah dedim. Yani bu Çin sınırından başlayın, Orta Asya'ya gelin, Hazar Denizi'ni kuzeyinden geçin, oradan Kırım'a, Kırım'ın üzerinden geçip İstanbul'a, Balkanlara doğru inin. Buralar Türk toprağıdır ve bu topraklarda yani Karadeniz bir Türk gölüdür. E burayı Kırım'ı Rusya işgal etti. E biz buna razı gelemeyiz. Efendim ne yapalım? Ukrayna'daydı, Rusya'ya geçti. Hayır. Karadeniz Türk gölüdür. Biz şunu söylüyoruz. Müslim veya gayrimüslim fark etmeksizin bütün Türk yurtlarının özgürlüğüne kavuşturacağımızı söylüyoruz. Sadece misak-ı milli sınırları veya Osmanlı'nın eski sınırları değil, sadece Türk yurtları da değil. Küreselci Siyonizmin elinden bu dünyanın hepsini alacağız. Bu zulüm sistemini yıkacağız. Her yerde. Burada hemfikiriz. Ama dediğimiz gibi bunlar kendi niyetlerini gizleyip bize bunu söylüyorlar. Siz diyor böyle düşünüyorsunuz diyor, biz size destek olalım.